Merhaba arkadaşlar. Bir sıkıntılar oldu. Ben bu arabanın şeyini 4 kere çektim ama olmadı. Arkadaşlar video süremiz 3 dakikaymış. Su arabayı yapıp bitireceğim 3 dakika. Ama seslerini veremeyeceğim artık. Orasını bastırdım. Yapıp size vereyim. Ben yapıp ve geleyim. Hadi. Merhaba arkadaşlar, ben modifiye edip geldim. Bu bizim arabamız arkadaşlar. Ben böyle yaptım arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Güzel olmuş bence bana göre. Vallahi yorumlara yazarsınız. İyi mi kötü mü? Böyle arkadaşlar farları çıkarttım. Daha korkutucu olsun diye. Zam takmadım. Canım istemedi biraz. Bu araba biraz çok durmuyor ya, iyi değil. Ama ön üstü o kadar iyi değil de. Arkadaşlar. Bir de ses dinleteyim arkadaşlar. Sonra diğer arabanın sesini dinletip geleyim. Arkadaşlar böyle sesli. Şimdi ben diğer arabanın sesini dinleteceğim, geldim. Arkadaşlar ben böyle bir değişiklik falan yaptım, böyle oldu. Bir de sesini dinleteyim, sonra geçeriz. İşte arkadaşlar böyle diğer arabanın arkadaşlar bir de arabalarımı bir tane araba göstereceğim size, onu söyleyeyim milletine, ona geçeyim. Arkadaşlar bir de şu oyunun başında bölüm 1'deki arabayı göstereyim. Arkadaşlar videoyu 3 dakika çekmem lazım çünkü başka çok çekemiyorum. İzin vermiyor yani. Arkadaşlar böyle bir poz veriyor. Böyle bir poz veriyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.